Manisa'nın Alaşehir ilçesi bir hafta içinde ikinci şehidinin yasını yaşıyor. Van'da keşif için havalanan uçak, görevden dönerken Artos Dağı'na çarpması sonucu ikisi pilot, beşi teknik personel olmak üzere toplamda yedi polis şehit oldu. Kırıma uğrayan uçakta bulunan özel harekat polisi otuz yaşındaki Onur Ramazan Bayram'ın şehit olduğu haberi Manisa'nın Alaşehir ilçesinin Soğuksu mahallesinde ikamet eden ailesine ulaştı. Acı haberi Alaşehir Kaymakamı Abdullah Uçkun, Alaşehir Belediye Başkan Vekili Muammer İbişoğlu, İlçe Jandarma Komutan Vekili Astsubay Başçavuş Coşkun Akçay, İlçe Emniyet Müdürü Mustafa Zorpuzan'dan alan baba Nail Bayram ve anne Semra Bayram büyük üzüntü yaşadı. Bekar olduğu öğrenilen şehidin evine Türk bayrağı asıldı. Şehidin ailesi ve yakınlarını protokol üyeleriyle mahalle sakinleri teskin etti. Öte yandan Alaşehir ilçesi bir hafta içerisinde ikinci şehidinin yasını tutuyor. dokuz Temmuz tarihinde de Sakarya'nın Hendek ilçesinde havai fişek fabrikasından imha edilmek üzere getirildiği taş ocağında patlayıcıların kamyondan indirilmesi sırasında meydana gelen patlamada Alaşehirli jandarma uzman çavuş Mesut Yazar şehit olmuştu.